Başlayalım.
Başlayalım. Karada Muslera bizim
Valorant'a kış geldi. Ortalık buz kesti. Bugün Kartopu Savaşı modunu deniyoruz arkadaşlar. Mod o kadar eğlenceli ki adamları vurduğumuz anda lan ne oluyor lan dedirtecek cinsten. Çok uzatmadan şu kaosa bir dalalım. Bakalım kaç kişiyi dondurabileceğiz. Arkadaşlar başladı. Onunu satayım. Direkt gelmiş çakal. Hokkabaz. Oğlum çok eğlenceli lan bu. Woo! Woo!
Yoluna.
Woo! Oh kafama yedim ya. Bakayım hop zıpla.
Hep aynı.
Kanki. Seni ben öldür ha.
Hadi eyvallah.
Sizi de öldürürüm. Tam ben dibine giriyorum adamın, öyle vururum işte.
Hedef yerde.
Hop. Hop. Yavşakta hediye almış, bir şey var, özellik var.
Düşman yerde.
Güzel vurdun, helal kanks. Güzel.
Ah be abi.
Oğlum çok heyecanlı, tam böyle aksiyon hiç şey olmuyor ha. Şunu alayım ben.
Pardon bro.
Uyusun da bilsin. Bu da gitti.
Oh kafamı yedim lan, tam yüzüme ha. Gel lan buraya, gel lan gel. Gel lan gel. Hop. 360. 360. Yine ben öldüm ya. Oğlum sinirleniyorum lan. Gelin lan. Arkadaşlar bu 5 yıl önce vardı. Yeni, tekrardan yeni geldi bu mod.
Kendini geliştir.
Şunu alayım ben. Uf. Bak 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 bak.
Sıradaki.
Bu nasıl seri atış? Evet, bitti ya. Ben de sandım ki. Çok iyi vurdum.
Öldün
Çok iyi vurdum. Arkamdan geliyorsun. Hop. Ya hep ben şılak değil. Ben ölüyorum. Aha geldi. Ver kanki bunu. Ne verdi? Seken atış ne ya? Hep aynı şeyleri veriyorsun ya. Dank ettiririm böyle dank. Lan gene ben <laughs> arada beni vurdu ya. 6-6 gideriz. 6-6.
Bak ne dedi.
Lan oğlum gelin lan, gelin lan lan gelin lan. Oğlum öldürün lan.
Lan öldürelim lan.
Saldırın lan. Gel buraya gel. Sola gel. Sola. Gelme.
5 öldürme kaldı.
Oy görmeden tak.
Görmeden.
Bak işte bunu. Hani sen hayırdır lan? Sen hayırdır lan?
Bir öldürme kaldı.
Ya basit oğlum, son adamı da ben vururum. Ey yat. Aşağı. Lan yat. Çok hızlı yazarım, ondan öyle oluyor. Çok hızlı yazıyorum. Valorant'a girince maymunluğum tutuyor ya. Böyle hareketler yapıyorum. Hani maymun var ya şöyle. Çok ben hep buraya gelince öyle şeyler aklıma geliyor. Bilmiyorum. Baldwin. Oğlum yoksa gerçek lan
Lan yoksa. Lan.
ISO. Lan yoksa İsmail Kartal mı?
Gergin uykulardan, kör gecelerden.
Oğlum sen kimsin lan?
İşi bitti.
Sen neyine güvenerek böyle koşarak şey yapıyorsun ya? Gel lan gel. Gel lan gel. Gel lan gel. Oğlum çok iyiyim lan bu el. Çok çözdüm lan.
Başları düştü.
Oğlum bu saatten sonra beni kimse tutamaz ha. La bu saatten sonra bizi kim alabilir lan?
La bizi kim alabilir?
Bıçağı ölmedin de. Ha mal bıçağı ölmedim. Ha ha ha. Oh, korktum, anlık bir panik yaşadım da. Gel gel.
Cezasını kestim.
İso malsın. Ben de malım ama sen benden da... Ben mal değilim, sen malsın.
Ulan ben gittim arada ya. Ben gittim ya. Ben gittim ya. Gel lan gel. Ne oldu oğlum? Benim sayemde maç kazanıyorsunuz ya.
İyi bilir.
Bu da kelek çıktı.
Kamil Kelek. Mal seni. Saf mıyım la ben sen gibi? Bu adam beni nasıl vurabiliyor ben de anlamadım ya. Bitiyor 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 bitiyor. Kazanıyoruz kazanıyoruz.
5 öldürme kaldı. Bir öldürme kaldı.
Neredesin nerede? Salsa vuruyorum. Salsa bıçak atacağım. Es. Yat. Aşağı at aşağı. Anlık sinirlendim. Bu oyun beni çok sinir ediyor. Bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok ama oynamak istemiyorum.
Oynamak istemiyorum.
Evet arkadaşlar, yeni mod böyle. Çok eğlenceli bence. Hızlı da bitiyor. Yani hızlı bitmesi daha da iyi. Onu ne spor ligini yapın. Ben katılayım da yeneyim hepsini. O kadar iyiyim diyorum size. Ondan sonra arkadaşlar kanala abone olalım. Videoyu beğenelim. Arkadaşlarımıza paylaşalım. Bay bay. Ay sana kurban olurum.
O sana kurban olurum. Sən mənim ürəyimsən, səni verən Allah şükür.